Kırmızı tuş açma kapama tuşu. Basılır, açar, basılır, kapatır. Ampul amblemi yukarıdaki ışık amblemi ışığı açar, ışığı kapatır. Voltaj tuşuna basıldığında voltajı gösterir, arabanın voltajını gösterir yukarıdan. Isı ayarını aşağı yukarı ok tuşlarıyla istediğimiz dereceyi ayarlayarak yapabiliriz. Fan hızını sağ sol tuşlarla yine fan hızını ayarlarız. Araba çalışırken istersek turbo modunda bile kullanabiliriz. Arabayı stop ettiğimiz anda sleep tuşuna basmayı tavsiye ediyoruz. Bu hem durma hem de gece modu anlamına geliyor. Araba çalışırken turbo ve eco'yu da kullanabilirsiniz rahatlıkla. Display tuşuna bastığınızda, yani bu tuşa bastığınızda içerinin derecesini gösterir. Swing tuşuna bastığınızda ise yukarıda yelpaze özelliği açılır ve kapanır. İstediğiniz yerde tekrar basarak durdurabilirsiniz.